Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade, İzmir'den katılıyorum. Sizlere çok güzel bir yıldızname falıyla geldim. Daimi izleyenlerime selam olsun. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Tesadüfen denk gelen olabilir. Ya da böyle yeni abonelerim olabilir. Kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrıca böyle teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Çok güzel bir hava sirkülasyonu içerisindeyiz arkadaşlar. Ege bölgesinde yağmurlar kendini gösterdi. Kimler beni nereden izliyor bilmiyorum. Kimler beni izliyor şu an onu da bilmiyorum. Sadece böyle bir enerjinizi, bana güzel enerjilerinizi göndermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Genel bir fal olacak. Kişiye özel değil. Her gün böyle enerjiler değişiklik gösterebilir. Hatta ben iki kanala video hazırlarken arkadaşlar, kiminde böyle bir hastalık haberi olurken yıldıznamemizi açtığımızda, kiminde böyle çal oyna havaları esiyor. Anlık enerji işte kimin ne tutuyorsa ben yorumluyorum. Kelimeleri alıyorum arkadaşlar. Konuyla bağlantılı önerilerimi, öngörülerimi sizlere yorumluyorum. Olumluları lütfen kabul edin. Olumsuzları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Bizim işimiz enerjiyle arkadaşlar. Güzel enerjileriniz hep bizimle olsun ve biz her zaman sizlere pozitif enerjiyi yayalım. Aldı ver dengesini lütfen koruyalım. Beğenerek, yorum yaparak. Hala abone değilseniz abone olarak kanalımı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi ücretsiz. Bunu da belirtmek istedim. Hadi bakalım. Sizler aklınızdan bir dilek, bir niyet tutun. Ben de hiç vakit kaybetmeden yıldıznamemi açacağım. Bakalım ne gibi yorumlar sizleri bulacak. Genel iş, aşk, sağlık, hepsi böyle. Bazı işleriniz ters gitmiş arkadaşlar ya. Bazı işleriniz ters gitmiş. Kendinizi böyle bir boşlukta hissediyorsunuz. Çok fazla bu ambiyansta kendinizi böyle bir bulundurmayın. Silkelenin, uyanın. Siz her şeyin en güzeline, en iyisine layıksınız. Kalbiniz o kadar güzel ki aslında böyle bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Böyle arkanızda bıraktığınız sene, ay, yıl, gün, hafta hep böyle güzel anılarınız, güzel iyilikleriniz, dostluklarınız olmuş. Ama bir o kadar da böyle ben karanlık bir, sıkıntılı bir süreçten geçtiğinizi, gözyaşlarıyla akıttığınız problemleriniz, çözemediğinizi böyle el açıp dua ettiğinizi yıldıznamemizden görüyorum arkadaşlar. Burada diyor ki Seni dinleyen kişi o kadar çok derdi var ki, sıkıntısı var ki, bütün herkesin sıkıntısını üzerine yük etmiş ama karşısında onu anlayan bir kişiyi bulamamış. Emektar, vefakar, tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş bu süreci. Fakat hiçbir şekilde kıymetini bu kimsenin bilmemiş. Bu arada arkadaşlar gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Duru görü hislerimi ve öngörülerimi yorumluyorum. Videonun başında bunu söyledim. Bunu da baz alıp dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz. <clears throat> Birinden korkuyorsunuz, birinden çekiniyorsunuz, birine karşı duygularınızı, düşüncelerinizi aktaramıyorsunuz ya da şöyle bir durum da olabilir. Sen, abi sen haklısın ya da abla sen haklısın ya da kardeşim, beyefendi, neyse karşınızda muhatap aldığınız neyse sen haklısın deyip olayı geçiştiriyor ya diyemiyor mesela ama senin burada bir yanlışın var. Sen bu konuda bana bir yanlış yaptın. Ben aslında öyle yanaşmamıştım. Ben aslında o hatayı yapmamıştım. Ben aslında o telefonu, ben aslında o kişiyle, ben aslında deyip böyle çoğaltacağımız birçok konu var arkadaşlar. Onun karşısında ne derse tamam deyip böyle boynum kıldan ince sana deyip hep böyle bir sessize kalmışsınız. Ben bunu biraz gönül olarak yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir kalp kelimemiz geçiyor. Yani kalbinizi acıtan bir kişi var. Özellikle bayan izleyenlerime sesleniyorum. <clears throat> Erkek izleyenlerim beni dinliyorsa bir konuda gaddarlık yapmışsınız arkadaşlar. Bir konuda böyle karşı tarafı anlamamışsınız. Anladığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ben haklıyım Hanzade. İşte sen bir bayan olarak bayan akranını tutuyor olabilirsin. Ama ben burada Yıldızname'nin söyledikleriyle yola çıkıyorum siz değerli izleyenlerim. Sen hiçbir zaman haklı değilsin arkadaşım. Hep böyle bir üstünlüğün olarak o ilişkiye, o evliliğe başlamışsın ama işte en büyük hatayı orada yapmışsın. Bayan arkadaşlarıma gelirse yani ilişki olur, evlilik olur ya da böyle yeni bir tanıma aşaması olabilir, söz nişan durumu da söz konusu olabilir. Üçüncü kişilerin olaya müdahalesi var. Aslında karşınızdaki kişi sizi bir şekilde dikkate alıyor gibi görünse de hep böyle bir üçüncü kişilerin etkisinde kaldığını yıldıznamemiz bize söylüyor. Hanenizde bulunan, bahçenizde bulunan, beyaz çiçek açan neyse arkadaşlar onun dibinde, onun etrafında yapılmış size kötü bir enerji olduğunu da sizlere belirtmek isterim. Genelde böyle nerede nasıl yapılmışları çok fazla ayrıntıya girmem ama bugün çok net çıkmış, benden söylemesi. Belki beni bu dakikaya kadar izlemeyen izleyenlerim de olabilir. Çok büyük şey kaçırmış olarak görünüyor. Arkadaşlar yapan kişi de bir 2, 3 kişi. Böyle 3 kişi birbiriyle bağlantılı olarak gözüküyor. Hanenize kadar girmiş, sürekli yeniliyor. Yani sürekli sizden haberdar olan bir kişi. Siz iyi olduğunuzda, ilişkiniz iyi olduğunda ya da neyi sizde çekemiyorsa, o iyiyse onu hemen böyle kötü olsun diye çabalayan biraz böyle yılanlarınız hanenizde mevcut. Özellikle göğüs, kalp, sırt, bel ağrıları çeken izleyenlerim aslında sizdeki negatif enerjiyle bağlantılı olarak gözüküyor. Dağın arkasında olan birisi var. Bu kişinin dağın arkasında olması sizi çok üzüyor. Sevdiğiniz kişi olabilir, meslek anlamında gitmiştir, beklediğiniz kişi olabilir, aileniz olabilir. Sanki böyle hemen ha denilince kavuşup sarılmayan bir kişi var. Onun böyle zorlukları, sıkıntıları da söz konusu olmuş, sirayet etmiş. Bazı şeyleriniz böyle artık yeşillensin istiyorsunuz. Bahçeniz kurak, toprağınız çok verimli ama nedense böyle bir yeşillendiremiyorsunuz. Artık böyle ben de baharı görmek istiyorum. Ben de artık rahat etmek istiyorum. Ben de artık sıkıntıları üzerimden atmak istiyorum diyorsunuz. Ama şunu belirtmek isterim. Şöyle bir 15 veya 40'lı bir süre sizin için biraz daha beklemenizi söylüyor. Yani bu videoyu izledikten 15 gün sonra da olabilir, 40 gün sonra da olabilir. Ama hayatınıza isminde F, R, A, N, C, I, S, O harfinde bir kişi sağlam bir şekilde dokunacak arkadaşlar. Böyle elini omzunuza koyacak. Siz de böyle çok güzel bir şekilde takır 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 ilerleyeceksiniz maşallah. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Hanenize valizle gelecek bir kişi var. Böyle beklemediğiniz bir kişi olabilir ya da siz de gitmiş olabilirsiniz. Ama bir yabancılık hissiyatı olacak. Yani ya gelene karşı aslında çok samimisiniz ama bir yabancılık hissiyatı olacak. Ya da gittiğiniz yerle de çok samimisinizdir ama böyle bir yabancılık enerjisi hissettim ben siz değerli izleyenlerim. Koca bir boşluk var. Kendini böyle o günü, diyelim ki bugün pazartesi, pazartesi sırf yaşamak için hareket eden bir kişi, salı sırf yaşamak için hareket eden bir kişi, çarşamba böyle, bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Şu an için hiçbir hayata karşı emeli amacı olmayan bir kişi var. Bu da böyle size biraz sıkıntı veriyor. Belki evladınızdır, belki yakınlarınızdan biridir. Negatif olması, negatif enerji dağıtması, negatifleşmesi sizi biraz üzüyor. Yani bir baltaya bugüne kadar ne yaparsa etsin evirmiş çevirmiş ama sap olamamış. Bir kaynağınız var arkadaşlar. O kadar güzel ki. Yani böyle delmişsiniz, böyle dağın arkasında güzel bir kaynağınız var.
Delmişsiniz, delmişsiniz. Tam böyle o kaynağın ucuna varmışsınız. Zaman vermek gerekirse zamana da bakalım. Arkadaşlar Eylül ayında aslında elinize bir fırsat geçmiş. Haziran ayında da bir fırsat geçmiş. Hani 3 şansı olur ya insanın bu hayatta. Ya da böyle 2009'da elinize bir fırsat geçmiştir. 2006'da bir fırsat geçmiştir. 2002'de geçmiştir. Şu an için hayatınızın en güzel fırsatını en geç Şubat'a kadar arkadaşlar elinize çok güzel bir fırsat geçmiş ya da geçecek. Dikkatli olmanızda fayda var. Size sunulan iş olur, ilişki olur. Şu an için kendinize niye eksik görüyorsanız o karşınızdaki fırsatı iyi değerlendirin lütfen. Çünkü böyle hani şans artık böyle o şansı da toparlayamazsanız, yakalayamazsanız uzun bir süre böyle sessiz bir şekilde sıkıntılarınızla maddi manevi boğuşarak ilerleyeceğinizi yıldıznamemiz bize söylüyor. Ama siz o fırsatı değerlendirirseniz hiçbir kuvvet sizi tutamayacak. Şahlanacaksınız, aydınlanacaksınız, muradınıza ereceksiniz. Harika bir sürece gireceksiniz. Çok güzel, çok net bir şekilde çıkmış. Özellikle isminde T, H, E, V, R, B, S, N harfleri olan, Y harfi de var olan izleyenlerime belirtmek istiyorum. Zaman bu zaman, o zamana kadar dikkat edin. Şubat ayına da girince böyle Şubat'ın 10'una kadar tüm işlemlerinizi çözün. Yani askıda olan evrakla olan işlerinizi çözün. İlişkinizi netleştirin. Eğitiminizi netleştirin. Hayatınızda böyle Şubat'a kadar her şeyi netleştirin. Görün bakın artık böyle yeni bir sayfa, yeni bir düzen, yeni bir iş, ilişki, ortam, dost, arkadaşlık, her şey böyle fazlasıyla doya doya yaşayacağınız bir sürece gireceksiniz. Hani böyle bir buğday ambarı düşünün arkadaşlar. Bir buğday ambarında kendinizi bulduğunuzu hissedin. Büyük bir bolluk, bereket sizleri bekliyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle bereketli, güzel, bolluk içinde yaşayacağınız bir süreçten geçersiniz. Amin, aldım, kabul ettim deyip 7 7 7 ile de mühürleyebilirsiniz. Sayı sekanslarını vermiştim arkadaşlar. Uygulayanlar var mı? Uygulayanlar ne durumdalar? Yorum yazarsa beni memnun ederler. Ben de eğer faydasını göremediyse ona göre başka bir uygulama, başka bir işlem önereceğim. Ama sayı sekanslarında da sonuç alamama gibi bir durum yok. Ya eksik yaptınız arkadaşlar. Sayı sekansında da şunu belirtmek istiyorum. Nasıl bir frekans var biliyor musunuz? Eğer başladıysanız diyelim ki niyetiniz çok önemli.
Gerçekleşesiye kadar diyelim. Her gün yapmak zorundasınız. Her gün yapmadınız mı bir tanesini, bir günü es geçtiniz diyelim, unuttunuz. Tekrar sil baştan baştan başlamanız gerekiyor. Bunu da belirtmek isterim. Belki böyle yaptınız yaptınız bir gün yapamadınız, yine yaptınız yaptınız, işte bana demeyin Hanzade işte olmadı demeyin. Ben o zaman da belirtmiştim. Mesela para sayı sekansında herkesin bildiği bir sayı sekansı, ondan onu bahsetmek istedim. Diyelim ki 5, 2, 0. Para işleriniz hallolasıya kadar her gün 30 günse 30 gün boyunca 5, 2, 0 sayı sekansını zikretmeniz, söylemeniz gerekiyor. Diyelim ki haftanın 7 günü yapıyordunuz ama bir gününü unuttunuz. Olmuyor arkadaşlar. O hemen böyle yıkılıyor. Tekrar sil baştan yenikten yapmanız gerekiyor. Nasıl böyle aldım kabul ettim deyip hemen 7'lerle mühürlüyoruz, 8'lerle mühürlüyoruz. Bu da öyle bir durum. Bunu da belirtmek istedim. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen, siz değerli izleyenlerime ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Zaten videomuz biraz gece kaldı ve bunun yüklenmesidir, işlenmesidir. Belki biraz geç vakitlerde elinizde olacak, affola. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi böyle büyüklerim böyle ellerinden, küçüklerimin yanaklarından bir terim vardır ya. Ben de onun aynısını birebir sizlere iletmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.